Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bedava internet yapacağız. Ben ilk önce TTL editöre giriyoruz. Telefonumuzun rootlu olması lazım. Girelim. Sonra OpenVPN'ye giriyoruz. Sonra import from SD card. Benim config'im Backups'tan. Config'leri aşağıdaki linkte vereceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi bağlandı arkadaşlar. Israrla söylüyorum, bu rootludur. Girelim. Rootlu olan OpenVPN değil, TTL editördür ve girdi arkadaşlar. İnternetimiz.